Takım halinde kapanıyor Hakan.
Arifin manchertar'a attığı gol gibi sevindiren ve zıplatan bir animasyon uygulamasını gerçekleştireceğiz.
Arif şut açısı buluyor. Dünyanın en iyi kalecisi bu Schmeichel ama
Arifin manchertar'a attığı golü de izlediysek eğer, şimdi geçelim bu ziplama animasyonunun yapılışına. Arkadaşlar çok basit, daha önceki videolarda anlattığım gibi dört beş tane bilmeniz gereken şeyler var. Bir, yine animasyonumuzun layout'unu hazırlıyoruz. İkincisi, animation folder'ını, yani animasyon dosyasını hazırlıyoruz. Üçüncüsü ise yine bildiğimiz gibi activity kısmına geçiyoruz. Şimdi bu ziplama animasyonunun kendine has bir olayı var. Amacı kullanıcılarımızı şaşırtmak. Hani durağan bir uygulamada ki bir uygulamamızı daha fazla dinamik hale getiriyoruz ki uygulamamızı açan kişi etkilensin. Bu sayede kullanıcılarımız yine klasik olduğu gibi daha fazla uygulamamızda vakit harcıyor. Vakit harcadığı için de biz de gelir, gelir elde ediyoruz. Eğer reklam eğer reklamlarımıza basarlarsa. Gelelim şimdi birazcık detayına. Az önce de dediğim gibi animasyon folder'ımızı oluşturuyoruz. Birinci yapmamız gereken duration'ı, yani süresini, animasyonumuzun süresini, gerçekleşme e, süresini yazmak. Genellikle bir saniye ya da altı yüz saniye kullanacağım bu videoda. Ondan sonra X, Y düzleminde açımızı ve hareketimizi ayarlayacağız. Unutmamamız gereken şöyle bir şey var. Animasyonlarımızın hepsi iki boyutlu ortamda yapılıyor. Üç boyutlu animasyonlar da var. Ama şöyle bir durum var. Üç boyutlu animasyonlar pek güzel olmuyor. Açıkçası ben sevmiyorum. Yapmasına yapılır ama yani ben sevmiyorum. Ee, unutmadan söyleyeyim. Telefonumuz e, iki boyutlu. Biz bakıyoruz ya, gözümüzün e, açısıyla baktığımızda biz iki boyutlu bir ekrana bakıyoruz. Gelelim şimdi bir de Layout kısmımıza. Layout kısmımızda sadece bir tane görselimiz olacak. Görselimizin altında butonumuz olacak. Butonumuzun e, arkasında da, yani activity kısmımızda da animasyonumuzu klasik yine çağırıyoruz. Ardından olduğu gibi e, görselimizin çalıştırmasını sağlıyoruz. Hepsi bu. Gelin şimdi Android Studio'da yapılışını geçelim. Android Studio'yu yine klasik bir şekilde açın. Ardından bir tane burada görmüş olduğunuz gibi Resources kısmından bir tane animation dosyası folder'ı oluşturun. Directory'e geliyorsunuz. Animation yazıyorsunuz. Anime, anime. Ardından zıpla diye bir tane X M L dosyası layout'umuzu yazıyoruz. Ondan sonra çok basit bir şekilde scale, scale büyüklük demek. Bunu da artık biliyorsunuzdur İngilizceden. Duration az önce de dediğim gibi altı yüzden e, süresini ayarladım. From x scale, yani x e, eksenin etrafında bir nokta sıfır. Y'si ile işimiz olmadığı için de de sıfır sıfır e, veriyoruz. To, yani x'i from to'ya göndereceğiz. Yine bir nokta sıfır yine aynı şekilde ki design'ını şey yapıyoruz. Ve to'yu, y'yi scale'ını bir nokta sıfıra e, çekiyoruz. Bu sayede e, y ekseninde, x ekseninde değil y ekseninde bize göster e, yukarıya aşağı zıplamasını sağlayacağız. Çünkü hani yukarı aşağıda e, y genel itibariyle matematikte de geometride de gördüğünüz gibi y ekseninin üzerinden gidiyor. Ondan sonra yine klasik olduğu gibi bir tane image'imiz var. Image'imizin içerisine S R C dosyamıza, folder'ımıza koyuyoruz. Image'imize I D veriyoruz. I D'mizden sonra butonumuzu ekliyoruz ki zıplaması için böyle bir şey e, verdim. E, zıpla diye yazdım. Zıpla buton I D'si e, butonumuzun. Ondan sonra geliyoruz. Klasik olduğu gibi e, butonumuzu çağırdık definition işlemlerinin içerisinde. Burada da görmüş olduğunuz gibi image'imizi çağırdık. Image e, view'umuzu. Ardından butonumuza e, clicker ekledik. E, on click listener'ımızı ekledik. Ardından image'imizi animasyonunu start animation başlamasını söyledik. Başladıktan sonra da zıplama e, animasyonu gösterdik. Şurada görmüş olduğunuz gibi load animation, bunu ezberlemeyin. Olduğu gibi videoda e, kaydedin, arşivinize ekleyin. E, ezberlemenize gerek yok, öyle söyleyeyim. Kod yazarak ezberle, ez, kod ezberlenecek bir şey değildir. E, mantığı kavramak önemli burada. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi Animation'ımız çalışıyor. Animasyon yapımı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım uygulamalarınızda kullanacağınız bir ders olmuştur. Aynı zamanda artık kendi hakkımda bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben e, artık belli kalıpları üzerindeki e, yürüyerek şey yapmak istemiyorum. Video çekmek istemiyorum. Birazcık daha hani kanala geldiğinizde böyle güle oynaya böyle ders anlatmak değil de hani gündelik anlamda e, işinize yarayan programları e, göstermek istiyorum. Bu şekilde yazmak istiyorum. Mesela başta da söylediğim gibi Arif'in manchertar'a attığı gol gibi. Hani umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde anlatmak istiyorum. Eğer desteklerseniz e, altı yorumları yazmanızı da istiyorum. Ya bu tarz hani birazcık daha eğlenceli. Hani programlama çünkü sıkıcı bir şey değildir. Tamam, programlamayı öğrenirken canınız sıkılabilir. Ama ben bu şekilde anlatmak istemiyorum artık. Hani sokağa çıkmak istiyorum. Bir hayatımızdaki yazılım serisine başladım. Ki hala da ben hani kendim yedi seneden fazla programlamayla ilgilendiğim için e, yazılım işiyle de uğraştığım için her yerde yazılımı görüyorum. E, bunu da anlatmak istiyorum. Bu hayatımızdaki seri, yazılım serisine başladıktan sonra o, oldu bütün bunlar. E, eğer desteklerseniz ki e, analitiklere de bakacağım bu videonun. E, bakalım daha mutlu e, videolar gelmesini planlıyorum. Yani benim amacım şuydu bu videolara kadar. E, bir tane siz gelin, tıklayın, öğrenin, gidin. Tıkla, öğren, git. Tıkla, öğren, git. Bu kadar. Hani beş dakikadan daha az sürede, hatta iki dakika, videolar biliyorsunuz kısa. Ee, bunu amaçlıyordum. Şimdi birazcık daha hani mutlu, şen şakrak e, geçmek istiyorum. Neyse, umarım e, gelecek videolarda görüşürüz. Umarım da desteklersiniz. Bu arada e, dinamik arka plan e, videosu kayıttadır. Bu videoyu izleyerek de e, oldukça görsel ögeleri yüksek olan bir mobil uygulamada yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.